Nüfus ve Vatandaşlık İşleri iki bin bir ile iki bin on altı yılları arasında doğan bebeklerden yola çıkarak Türkiye'deki yeni doğan jenerasyonun burçlarını rakamsal olarak açıkladı. Önceki yıllarda da benzer bir liste yine Nüfus ve Vatandaşlık İşleri tarafından paylaşılmıştı. Fakat bu son açıklanan listeye göre sıralama tamamen değişti. Peki istatistiklere göre ülkemizde en fazla hangi burç var dersiniz? İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri'nin on altı yıllık veriyi baz alarak hazırladığı listeye gelin beraber göz atalım. on iki numara Yay Burcu. on ikinci sırada bizi ateş grubu elementlerinden biri olan eğlenceli, neşeli, iyimser, gezgin ruhlu ve enerjik yapısıyla tanıdığımız Yay burcu karşılıyor. İstatistiklere göre iki bin bir ile iki bin on altı yılları arasında yirmi bir milyon beş bin iki yüz iki yeni doğanın bir milyon dört yüz yirmi bin dokuz yüz altmışı yirmi üç Kasım ile yirmi bir Aralık tarihleri arasında dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla Türkiye'de bu tarihler arasında dünyaya gelen Yay burcu bebeklerin sayısı oldukça az. Sizinle Yay burcunun yıllara göre değişimini de ekranda paylaşıyoruz. Bu grafiğe göre Yay burcunun günümüze doğru geldikçe artış eğilimi gösterdiğini fark etmiş olmalısınız. on bir numara Terazi Burcu. on birinci sırada hava elementi burçları arasında yer alan denge, beraber hareket etme, uyum, estetik, adalet ve barış yanlısı yönleriyle tanıdığımız Terazi burcu yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon altı yüz on beş bin iki yüz elli sekiz yeni doğan yirmi üç Eylül ile yirmi üç Ekim tarihleri arasında dünyaya gelmiştir. on numara Akrep Burcu. onuncu sırada su elementi burçları arasında yer alan son derece arzulu, tutkulu, özgüven sahibi ve gizemli yapısıyla Akrep Burcu yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon altı yüz on altı bin otuz beş yeni doğan yirmi dört Ekim ile yirmi iki Kasım tarihleri arasında doğmuştur. Ekranda yıllara göre Akrep Burcu yeni doğan nüfusunun artış eğilimi gösterdiğini fark etmiş olmalısınız. dokuz numara Balık Burcu. dokuzuncu sırada yine bir su elementi bizi karşılıyor. Son derece duygusal, merhametli ve fedakar yapısının yanı sıra sanatsal üretkenliğiyle tanıdığımız balıklar bir milyon altı yüz kırk iki bin yüz beş yeni doğan ile dokuzuncu sırada yerini alıyor. sekiz numara Boğa Burcu. sekizinci sırada toprak elementleri arasında yer alıp hayattan zevk alma ve tatmin olma duygularıyla tanıdığımız, parayı yönetme kabiliyetiyle zenginlik burcu olarak da adlandırılan boğalar yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon altı yüz elli sekiz bin dört yüz dokuz yeni doğan yirmi bir Nisan ile yirmi Mayıs tarihleri arasında doğmuştur. yedi numara Kova Burcu.
yedinci sırada hava elementi burçlarından biri olan, çağ ötesinde görüş kapasitesine sahip, sınırları zorlayan, teknolojiye ve yeni buluşlara son derece ilgili yapısıyla tanıdığımız kovalar yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon altı yüz altmış sekiz bin iki yüz doksan iki yeni doğan yirmi bir Ocak ile on sekiz Şubat tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Kova burcudur. altı numara Koç burcu. altıncı sırada ateş elementi grubuna dahil hızlı, atik ve kahraman yapısıyla liderlik enerjisine sahip olan Koç burcu yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon altı yüz seksen üç bin sekiz yüz seksen dört yeni doğan yirmi bir Mart ile yirmi Nisan tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Koç burcudur. beş numara İkizler Burcu. beşinci sırada hava elementi burçları arasında yer alan son derece neşeli, konuşkan ve enerjik yapısıyla iletişim alanında oldukça başarılı İkizler Burcu yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon sekiz yüz altmış sekiz bin iki yüz otuz bir yeni doğan yirmi bir Mayıs ile yirmi bir Haziran tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup İkizler Burcu'dur. dört numara Başak Burcu. Dördüncü sırada toprak elementi burçları arasında yer alan detaycı ve titiz yapısı ile bir analitik dehası ve güçlü organizasyon kabiliyetiyle başarılı bir hesaplama uzmanı olan Başaklar yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon sekiz yüz yetmiş bir bin dört yüz altmış üç yeni doğan yirmi üç Ağustos ile yirmi iki Eylül tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Başak Burcu'dur. Gelelim Türkiye'de en fazla bulunan ilk üç burca. üç numara Oğlak Burcu. Üçüncü sırada geçen senelerde yayınlanan listenin zirve ismi yer alıyor. Toprak elementi grubuna dahil başarı odaklı yapısıyla tanıdığımız Oğlaklar zirvedeki yerini kaptırarak üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. İstatistiklere göre bir milyon dokuz yüz otuz dört bin doksan beş yeni doğan yirmi iki Aralık ile yirmi Ocak tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Oğlak Burcu'dur. iki numara Yengeç Burcu. İkinci sırada su elementi burçları arasında yer alan duygusallığı, aileye ve çevresine olan bağlılığı, sorumluluk duygusuna sahip, yardımsever ve hassas yapısıyla tanıdığımız yengeçler yer alıyor. İstatistiklere göre bir milyon dokuz yüz otuz yedi bin iki yüz altmış dört yeni doğan yirmi iki Haziran ile yirmi iki Temmuz tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Yengeç burcudur. bir numara Aslan Burcu. Ve gelelim listenin birinci sırasına. Birinci sırada ateş elementi grubuna dahil son derece enerjik, yüce gönüllü, cömert, yaratıcı ve fedakar yapısıyla tanıdığımız aslanlar yer alıyor. İstatistiklere göre iki milyon seksen dokuz bin iki yüz altı yeni doğan yirmi üç Temmuz ile yirmi iki Ağustos tarihleri arasında dünyaya gelmiş olup Aslan burcudur.
Yani ülkemizde iki bin bir ile iki bin on altı yılları arasında en çok Aslan Burcu doğumu var. Bu şekliyle yaklaşık iki milyon doksan bin kişi çalışkan, sıcakkanlı ve eleştirel bakış açısına sahip olan Aslan Burcu özelliklerini taşıyor. Ayrıca istatistiklere göre ilk iki sırayı yaz aylarındaki doğumların aldığını da görebiliyoruz. Bu videoda sizlerle İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün verilerini baz alarak ülkemizde bulunan burçların sıralamalarını paylaştık. Benzer içeriklerin gelmesi için videoyu beğenmeyi, yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.